Efsane Fizik kanalından herkese merhaba. Karşımıza güzel bir soru var. Soru cin zoru. Yani zorluğunun sebebi cin olmasından kaynaklanıyor. Bakalım soru neymiş? Şekildeki gibi aynı ortamdaki iki arkadaştan biri pompa yardımıyla esnek balonunu şişirirken diğeri ise ayakta duran bisikletin tekerini şişiriyor. Buna göre bir iki üç inceliklerinden hangileri esnek balonda ve tekerlekte bulunan havalar için kesinlikle eşit olamaz? Önce bildiklerimizi şöyle bir kontrol edelim. Şöyle esnek bir balon üzerinden düşünelim. İçerideki gazı nokta nokta gösteriyorum. İçerideki gazın basıncıyla dışarıdaki basınç birbirlerine eşit ise denge vardır deriz. Ve buradan da iç basınç deriz. Ama dış basıncı şunu da dahil etmekte fayda var. Balon büyürken esnekliği aslında büyümeye karşı gösteriyor değil mi? Bir hani yay gibi düşünebilirsiniz. Yayı uzatmayı düşün. Yay uzarken uzamaya karşı bir zorluk gösteriyor ya. Balon da şişerken şişmeye karşı bir zorluk gösteriyor. O yüzden balonun da buradan esnekliğinden kaynaklanan bir basıncı vardır. Ama o basıncı biz ihmal ederiz genelde. Çok önemsemeyiz. Şimdi iç basınçla dış basınç birbirine eşitlendiğinde bir denge var. Bu basınca bağlı olarak da birim hacimde molekül sayısı var. Uyduruyorum tamamıyla. Burada şöyle bir hacim aldım. Bu hacimde kaç tane çizdim? yedi tane molekül çizdim. yedi tane molekül ve bu moleküllerin de ağırlığını şöyle G kadar dedim. Sonra aşağıya geldiğimde pompa ile bisiklet tekeri şişiren çocuğa gelelim. Tekeri şöyle çizelim. Şu şekilde çizdik. Hani esnek bir şey, tamam. İçerisine de molekülleri, gaz moleküllerini şöyle tık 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 koyalım. Peki ne oluyor burada? Balonun içerisindeki basıncı belirleyen dış basınçtı yalnızca ve kendi esnekliği falan filan. Ama tekerin içerisindeki gazın basıncını sadece dışarıdaki hava belirlemeyecek. Aynı zamanda tekerleğin esnekliği belirlemeyecek. Ne belirleyecek? Bir de bisikletin ağırlığı var buradan. Bakın G bisiklet dersek bisikletin ağırlığından kaynaklanan da bir basınç var. O zaman dış basınç dediğimiz arkadaş sadece havadan kaynaklanan ya da lastiğin esnekliğinden kaynaklanan bir basınç değil. Bu dış basınç üssü dersem dış basınç üssü önceki dış basınçtan daha büyük olacak. Çünkü bisikletin ağırlığını da dikkate aldık. Bu durumda içerideki gazın basıncı balonun içindeki gazın basıncından daha büyük olacağı için buraya daha fazla molekül düşer diyoruz. Şu şekilde daha çok molekül düştü aynı hacme. Bakın aynı hacmi aldım. Sallıyorum bunu tamamıyla. dokuz tane molekül aldım. dokuz tane molekül aldığımda ağırlık daha fazla ama hacim aynı hacim. Öz kütle neydi? Kütleyi hacme bölerek bulduğumuz şeydi. Eğer biz hacmi sabitlemişsek kütle artmışsa demek ki öz kütle de artmıştır diyeceğiz. O zaman bunların öz kütleleri kesinlikle eşit olamaz. Basınç zaten eşit olamaz dedik. Çünkü bisikletin ağırlığından kaynaklanan ekstra basınç vardı ikinci durumda. Bu da kesinlikle eşit olamaz. Ama aynı hacmi aldığımıza göre hacimler eşit olabilir. Kesinlik yok. Olabilir diyeceğiz. O yüzden cevabımız iki ve üç olacak sevgili gençler. Bu soru nereden? Bu soru kondisyon yayınlarının otuzlu T Y T fizik denemelerinden bir soru. Şimdi kondisyon T Y T Fizik Denemeleri kitabından birkaç bir şey söylemek isterim size. Bu deneme kitabının şöyle bir özelliği var. Sorularda zorluk derecesi var. Bakın mesela birinci denemede ilk sorunun zorluk derecesi bir, sonra beşinci sorunun zorluk derecesi iki virgül iki, beş üzerinden. Peki bu soruların derecelendirilmesi nasıl yapılmış? Şöyle yapılmış. Soruların tahsillerini yapan öğretmenler, çözümlerini yapan öğrenciler bu sorulara bir derece vermişler, bir değer vermişler. beş üzerinden bu kadar zor demişler. Onların yapmış olduğu derecelendirmenin de ortalaması alınarak tek bir değer bulunmuş. Mesela az evvel söylediğim gibi beşinci soruda iki virgül iki gibi bir ortalama çıkmış. Genel olarak denemenin ortalamasına bakıldığında bir nokta altmış beş, beş üzerinden bir nokta altmış beş, yani kolay denilebilecek bir denemeyle başlıyoruz. Devam ediyoruz. Deneme mesela yedi, iki virgül on sekiz gördüğünüz üzere, yani iki buçuğun altında ortaya yakın bir kolaylıkta deneme. Devam ettiğimizde kaça geldik? on dördüncü denemeye geldik. iki virgül seksen iki, yani ortanın üzerinde çıktı. Ortadan bir tık zor bir deneme ve son denemeye geldiğimizde kaçıncı deneme? otuzuncu denemeye geldiğimizde dört virgül otuz yedi, yani beşe yaklaşmış bir hayli zor bir deneme. Bu sayede kendi gelişiminizi görebileceğiniz bir durum var farkındaysanız. İlk deneme kolaydı. Son denemeye baktığınızda ortanın üstünde bir zorlukta bir deneme. Bu sayede bir gelişim sergilemiş oldunuz ve sorular hakikaten yeni yazılmış sorular ve soruların hepsinde Ö S Y M kurgusu var ki bu çok önemli. Yani bu şunu söylüyor bize: bu sorular çıkabilir ya da bu sorular benzeri sorular çıkabilir ya da bu kurguda sorular çıkabilir. Dolayısıyla bunlara aşina olduğunuzda T Y T fizikte sırtınız kolay kolay yere gelmeyecektir diye düşünüyorum sevgili gençler. Kendinize iyi bakın. Yarınki M S Ü sınavında da sizlere başarılar diliyorum. Çok güzel bir sınav geçireceğiniz konusunda hiçbir şüphem yok. Hoşça kalın. Bay bay.